Selam çocuklar.
Kaza oldu.
Ne oldu?
Kaza.
Kaza nerede oldu? Ama orası yol değil, yol burası. Burada araçlar sıkışmış. Nasıl gelecek ambulans? Yolu açmamız lazım.
Hı hı.
Nasıl açacağız yolu? Ah, öyle kolay açamazsın yolu hızlı hızlı.
Hı.
Yardım çağırmalısın. Polisi çağırmalısın. Polisin gelmesi lazım.
Hemen gel. Hemen trafik bu trafik
Polis mi geliyor? Ya öyle götürülmez anneciğim. Polis getir.
bu polis çok iyi.
Getir.
Bu trafik polisi.
Evet. Tamam, polis gelsin hemen. Polis arabası geldi, yolu açacak.
Bu aç, açar açar o açamaz.
Açar mı?
O, o açamaz çok.
O açam. Ha, küçük polis arabası mı geldi?
O önce geldi.
Evet. O önce geldi. Ah, trafik lambası da eğilmiş. Yolu açtınız mı?
Açacağız. Aç.
Şimdi
Daha bu kaldı. Bunu da tanımadım.
yaralılar var, ambulansın gelmesi lazım.
Evet.
Ambulansın hemen gidip yaralıları kurtarması lazım.
Ana, ana olmaz. Arabayı al.
Hangi arabayı? Peki bu arabayı da alalım. Gel bakalım sen de araba. Arabaların hepsini otoparka çekseydiniz. Oraya sığmaz. Sığdı mı?
Evet.
Ay, yoldan geçsin.
Ama
Tamam geçti. Yaralıları kurtar. Acil yaralıları kurtar.
ama hemen yaraları kurtarmamız lazım.
Hadi hemen kurtaralım yaralıları.
Hmm. Kurtardı. Hemen yaraları kurtarmamız.
Kurtar bakalım yaralıları.
Bir yaralı.
O da mı yaralı? Evet, yaralıları neden götürmüyorsun doktora Miraç?
<laughs> Onlar da annesi gidecek.
Kendisi mi gideceklermiş? Tamam, hemen onları doktora götürelim. <gasps> Yaralılar düştü. Hemen siz hastaneye gidin.
Benim bu
Mini Cooper mı sürüyorsun?
Hı hı.
Bir otoparkımız var.
Ama bu bunun yeri burası olmalı.
Ha, onun yeri orası mı peki?
Hmm. Ama bu çok büyük. Bu buraya gelmeli.
Ah, araba kendi kendine hareket ediyor Miraç. Tamam.
Geçmeye gidiyoruz. Benzini doldurmaya.
Benzin doldurmaya mı gidiyorsunuz? Hadi bakalım.
Sandalyeyi buradan alalım.
Benzin dolduracakmış Miraç. Ah, evin yıkıldı Miraç.
Hemen benzin doldur. Bu sığmıyor ama.
Sığmıyor mu?
Hemen yeni bir tane araba almalıyım.
Benzin arabası burada.
Hemen bunu buraya koymalıyız. Hemen benzin doldurmamız lazım. Biz az önce kapattık değil mi?
Evet.
Ay.
Ah, benzinciyi düşürdün Miraç.
Neyse. Bunları kaldıralım.
Onlar artık trafiğe gelsin. Trafiğin yolu açıldı Miraç. Onları artık trafiğe koyar mısın?
Tamam.
Araçlar yollarına devam etsin.
Ana bir, bir tane daha zeminimiz var mı?
Neyimiz var mı?
Bastı zemin.
Zeminimiz mi? Gerek yok şimdi başka zemine.
Ama diğer bu, bu arabalar nasıl gidecek?
Tamam, onları bulamadık şimdi. Sen şimdi onları trafiğe yerleştir.
Tamam.
Lambamız düşecek. Burada bir trafik lambası var. Hangi renkler var trafik lambasında Miraç?
Kırmızı, yeşil, kırmızı. Bu hangi renk?
Turuncu,
Şu, bu hangi renk?
yeşil.
Yeşil.
Kırmızıda ne yapıyoruz trafikte? Kırmızıda araçlar duruyor.
Hmm. Aa,
Yeşilde geçiyoruz. Ah, Mini Cooper geldi.
ama ya plastik.
Vos Vos da gelmek istiyor. Ben de, ben de, ben de. Hadi bakalım seni de götürelim.
Ama, ama bunu buralara atılıyor.
Aa evet, kapısı açılıyormuş Vos Vos'umuzun.
Kapısı.
Çocuklar bakın. Böyle kapısı açılıyor.
Bu burası da atılıyor.
Evet, orası da açılıyormuş.
Anne.
Ama burada ne oldu?
E, sıkıştılar trafikte. Yolda sıkıştılar. Polisi çağır, düzenlesin hemen trafiği.
Polis de burada.
Evet, polis de sıkışmış. Büyük polis arabasını çağır. Büyük polis arabası gelsin kurtarsın onları.
Çocuk arabalar kurtarsın.
Peki hadi küçük arabalar kurtarsın onları.
Hemen bunları garaja yerleştirmeli.
Evet. Onları otoparka koyuyor Miraç çocuklar.
Gel. Traktörü de dışarıya koymalı.
Traktör mü? Ha evet.
O da çiftlikte dolaşır.
Çiftlikte mi dolaşır o? Hmm, çiftlikten geliyormuş, trafiğe takılmış Miraç.
Bu hiç buraya ait de. Bu, bunu koyamamışlar.
Koyamamışlar mı?
Bu, bu buranın.
Oo, seni gidi. Ne bunun adı? Otopark. Aa, otoparkçıyı düşürdük. Otoparkçı yerleştirememiş mi bunları ya? Otopark görevlisi. Neden bunları yerleştirememişsin ya?
Hemen bunları yerleştirmek lazım.
Tamam, güzelce yerleştirelim otopark araçları.
Ama bu Mini Cooper'la girmez.
Mini Cooper'lar girmez mi? Hmm, onları nereye koyacaksın?
Burası, burası.
Aa, evini yıktın Miraç. Yavaş yavaş davran, nazik davran anneciğim. Evet çocuklar. Burada Hot Wheels'ın yarış pisti var. Burada ise benzin istasyonumuz var. Trafik lambamız var. Biz bunu çıt çıt Legolardan yaptık. Bunlar da mini Legolardan yaptığımız bir otopark.
Ama bu girmiyor.
Miraç bunlarla akşama kadar oynuyor biliyor musunuz? Şöyle küçük küçük figürlerimiz var. Daha sonra ambulansımız ve itfaiyemizle beraber kurtarıyor trafiği ve çekileyim mi?
Çekil.
Nereye çekileyim? Bir saniye.
Gezmeye gidiyorlar bunlar.
Gezmeye mi gidiyorsunuz?
Bak. Evet.
Wow.
Polisler gezmeye gidiyor.
Polisler mi gezmeye gidiyormuş? Çok iyi.
Geldiler işte.
Geldiler mi?
Evlerine gidiyorlar şimdi.
Kim?
Benzinleri gibi.
Benzinleri mi bitmiş? Doldur benzinlerini polis arabasının.
Ah.
Doldurdunuz mu?
Anne bunu yere koymalıyız ama.
Olsun, o burada da olur Miraç.
Ya ama.
Bunun kırmızı arabası nerede?
Henüz buradaymış. Bu böyle bir
Anne buraya koy, buraya koy.
yarış seti çocuklar. Evet, arkadaşlarına göstereceğim şimdilik. Bir saniye Miraç. Gördünüz mü çocuklar? Şurada çok güzel döndü. Bir daha ver Miraç, bir daha yapalım.
Anne ama bu bu iş bu aydan araba gitmiyor.
Ha, o yüzden mi gitmiyor arabalarım? Peki Miraç.
Bunu buraya koyacağım.
Öyle miymiş çocuklar?
O, o, bu bunu buraya koyacağım. Bu ben
İtfaiye arabamız, polis arabamız. Bunların neden pillerini çıkardın sen Miraç?
şimdi
Bunlar sesli ve ışıklı, biliyor musunuz çocuklar?
ama onu bozdum ben.
Bozmadın, pillerini çıkarmışsın.
Polis arabasını bozdum.
Evet, polis arabasının tekerleğini çıkarmış. Miraç daha sonra bunu tamir edecek çocuklar.
Hı hı.
Evet.
Bunu burada sabitleyelim.
Kimi? Evet.
Ama ama e, ne var biliyor musun?
Evet çocuklar, biz bugün Lego'dan yol yaptık. Lego'lardan otopark yaptık, ev yaptık, trafik ışığı yaptık.
Bye bye. Bye bye.
Miraç yaralıları kurtardı, kazazedeleri kurtardı. Yolu açtı, arabaların hepsini kurtardı bize Miraç çocuklar. Çok eğitici bir video oldu.
Bye bye.
Görüşmek üzere çocuklar bir sonraki videoda. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay çocuklar.